Alan adı ile devam ediyoruz. Alan adı web sitemize ait isimdir diyebiliriz. Her sitenin kendine özel bir adı vardır. Alan adı aynı zamanda domain demektir. Domainler yani alan adları farklı uzantılara sahip olabilirler. Örneğin google nokta com bir alan adıdır, yani domaindir. Sonundaki nokta com ise bir domain uzantısıdır. Aynı şekilde nokta com nokta tr, net, org, edu nokta tr, gov nokta tr gibi birçok uzantı vardır. Bu uzantıların her birinin bir anlamı vardır. Örneğin edu nokta tr eğitim kurumları için, gov nokta tr devlet kurumları için kullanılır. Domainler minimum bir yıl olarak kayıt edilebilir. İstersek uzun süreli de kayıt edebiliriz. Aynı domain sadece bir kullanıcı tarafından kayıt edilebilir. Örneğin abdullah üstün nokta com benim tarafımdan kayıt edildiği için başka bir kullanıcı abdullah üstün nokta com'u kayıt edemez. Ancak yenileme zamanı geldiğinde ben yenilemezsem domain boşa düşer. Boşa düşmesi demek bir başkası tarafından alınabileceği anlamına gelmektedir. Aynı zamanda boşa düşen domain eğer bir başkası tarafından alınmadıysa eski kullanıcısı tarafından alınabilir. Domain alırken dikkat etmemiz gereken bazı özellikler vardır. Bunlardan bir tanesi domainin geçmişidir. Sizin almak istediğiniz domain ile geçmişte kurulmuş web siteleri varsa ne tarz web siteleri kurulduğunu kontrol etmeniz gerekir. Bunun için web arşiv nokta org sitesine gidebiliriz. Burada almak istediğimiz alan adını yazarak geçmişte bu alan adıyla yapılmış web sitelerini görebiliriz. Örneğin ben buraya hepsiburada nokta com yazdığımda hepsiburada nokta com domaini ile iki bin yılından itibaren yapılmış tüm web sitelerinin ekran görüntüsünü kontrol edebilirim. Örneğin iki bin bir yılının Mart ayında bir ekran görüntüsüne tıkladım. Gördüğünüz gibi hepsiburada nokta com iki bin bir yılının Mart ayında da aynı şekilde internetten satış yapan bir siteymiş. Tabi o zamanlar altı sıfır olduğu için Nokia otuz üç on yüz elli dokuz milyona satılıyormuş. Siz de bu şekilde kontrollerinizi sağlayabilirsiniz. Domain alırken dikkat etmemiz gereken bir diğer özellik ise sosyal medya hesaplarının boş olup olmadığıdır. Bunun için namecheck nokta com sitesine gidebiliriz. Örneğin Trendyol kullanıcı adını arattığımda bana boş olan domainin yeşil renklerde, dolu olan domainleri ise koyu renkte göstermektedir. Aynı şekilde sosyal medya platformlarında da boş olan kullanıcı adlarını yeşil renkte göstermektedir. Domain alırken dikkat etmemiz gereken bir diğer unsur ise eğer abdullah üstün nokta com gibi bir ad soyad domaini veya trendyol nokta com gibi jenerik bir domain almıyorsak işimizle ilgili bir domain almamız gerektiğidir. Yaptığımız işle ilgili anahtar kelimemiz varsa domainde geçirmemiz bizim için artı olacaktır.
Dikkat ettiyseniz sürekli domain yani alan adı, alan adı yani domain diye tekrar ediyorum. Çünkü sizde bunun yerleşmesini istiyorum. İkisi eş anlamlıdır ve sıkça kullanacağımız için bu terimlere aşina olmanızı istiyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.